Çok güzel bir kadın değil mi? Çok güzel diyorum. Bir fikrin yok mu? Rojda şimdi kendi hesabının peşinde. Hepimiz biraz öyle değil miyiz? Mesela sen. Kendi kurtarmak için elindeki avı kaçırmadın. Ama Rojda çok işe yarıyor. Kuralı biliyorsun Heval. Ya işe yararsın ya da işin biter. Rojda anasının, babasının, çocuğunun, bu salak kocasının intikamını almak için albayı öldürecek. Oysa onların ölüm emrini ben verdim. Nasıl ama?
Alçaksın lan.
Anatomiden sonra en çok ilgimi çeken şey nedir biliyor musun? Ölmek üzereyken korkunç şeyler duyan insanların yüzlerindeki o son ifade. Tıpkı senin gibi.
Nasıl alçaksın?
Bence de. Ama ben yaşıyorum Heval. Sense Kalbimizde yaşayacaksın Heval. Mücadelen yolumuzu aydınlatacak.
Ay affedersiniz.
Bir saniye durur musun? Burada mı çalışıyorsun? Daha önce görmedim seni.
Evet, yeni tayin oldum.
Şu karta bir bakayım mı? Ne ilacı bunlar?
İlaç. Hastalar için.
Anladım. Emre. Buraya gel.
Abi hemşire. Hemşire.
Ne oluyor? Dur! Dur!
Ee, albay nerede? Tüm çıkışları tutun. Bütün güvenlikleri de buraya çağırın. Bayram Başçavuş nerede? Bayram Başçavuş!
Tutun, güvenlikler buraya.
Bayram abi! İçeride mi?
Serdar abi.
Heh, Bayram abi. Abi albayın. Komutanım iyi misiniz?
İyiyim Üsteğmen.
Komutanım ne oluyor?
Küçük bir önlem aldık diyelim. Sorun yok.
Bayram Bayat.
Emredin komutanım.
Beni biraz misafir et bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Kaan Yüzbaşı. O nerede?
Peşinde komutanım.
Allah kahretsin. Komutanım, komutanım.
Ne oldu başçavuşum?
Hareket emri komutanım.
Görüntüm olmuş.
Yok, uyuşturucu ihbarı.
Hadi beyler acele.
Köy nasıl bir yer?
Daha gidiş gelişine çok müsait komutanım. Sınır köyü.
İstihbaratın sağlam mı?
Sağlam komutanım.
Tamam. Sen operasyonunu yap. Biz de olası bir baskına karşı tedbir alalım.
Anlaşıldı komutanım.
Ayrı yollardan gideceğiz ama irtibatta kalacağız, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi Allah yardımcın olsun.
Komandolar! Araç bin!
Onur. Adı ne bunun?
Duman komutanım.
Narkotik mi?
Mayın da bulur komutanım. Acayip akıllıdır. Burada elimiz ayağımız o bizim.
Abi çok güzel değil mi ya?
Sen çömez, yorum yapma.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç gidiyoruz.
Beyler, dağdan sızma olabilecek noktaları tutacağız. Hızlı ve sessizce. Hadi.
Anlaşıldı komutanım.
İkiniz şu tarafa. Orhan, Ahmet, evin arkasını tutun. Sinan, çıkarın şunları dışarı.
Evdekiler, ellerinizi başınızın üzerine koyun ve dışarı çıkın. Acele edin. Tekrar söylüyorum. Ellerinizi başınızın üzerine koyun ve derhal çıkın.
Evi kontrol edin. Dikkatli olun.
Bul oğlum. Hadi bul. Zu. Aferin sana. Sen bir tanesin aslanım benim. Tut. Sen bir tanesin. İşte burada.
Bingo. İşte bu oğlum, işte budur ya. Hadi. Gel. Komutanım. Büyük buldu komutanım. İçeride çuvallar dolusu var bunda.
Komutanım, arkada bir sürü Hint keneviri var. Tarla resmen komutanım.
Başınız belada lan sizin. Başınız ciddi belada.
Heval, on kişiler. Baskın yapacağız.
Malı hemen çıkartın oradan. Sakın malın başına bir şey gelmesin. Hesabını hepiniz verirsiniz.
Tamamdır. Hadi hadi.
Kılıç. Ateş serbest.
Borcunuz kapanmıştır Selçuk Bey.
Aferin lan çömez.
Sağ ol komutanım.
Burası temiz komutanım. Anlaşıldı. Savaş, sen ne durumdasın?
Komutanım, maden bulduk resmen.
Bu son yılların en büyük partisi komutanım.
Nereye el atsak çıkıyor.
Hadi gidip işimizi bitirelim o zaman.
Anlaşıldı komutanım.
Malları almışlar.
Ne diyorsun sen?
Hepsini.
O kadar adam gitti o köye. Ne halt etmeye gittiler? Ne oluyor anlat.
Beş ölü vardır. İki üç tane de yaralı.
Geveleyip durma adam. Ne oldu?
Komando. Afi'nin ambarına çökmüş. Bizimkiler destek için giderken pusu yemişler.
Biz pusu yemeyiz. Biz pusu atarız.
Yalnız.
Yalnız ne?
Dün karakola sekiz on asker geldi dediler. Bunlar onlar mı? Bilmiyorum.
Hiç şüphen olmasın. Onlardır.
Şimdi hemen git. O adamların başındaki salağı al. Hemen bana getir. Hemen! Onlar dediğin kim?
Bordo Bereliler. Belki de albay senin hamleni karşılıksız bırakmak istememiştir. Ne dersin?
Berelerinin rengi umurumda bile değil. Albay ya da bir başkası. Eğer biri bana cevap verecekse masaya sekiz askerden fazlasını sürecek. Şimdi git. Karakolu sen gözetleyeceksin. O malları geri alacağız.
Geri mi alacağız?
Evet, geri alacağız.
Üst çavuşum, nöbet için uzman arkadaşları görevlendirin. Hem içeride hem dışarıda ikişer kişi. Tutanağı hemen hazırlayın. Savcı bey gelene kadar şu lanet şeyin başına bir şey gelmesin.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.